Biri bana desin. Biri bana hemen desin. Nasıl çıktı bu atlar dışarı? Kim açtı kilidi?
Biz bilmiyoruz beyim.
Ne demek bilmiyoruz lan? Siz beni delirteceksiniz mi? Bu atlar tek başına nasıl çıkar dışarı? Kedi mi lan bunlar?
Biri salmış atları. Sürgülerin hepsi açık beyim.
Biz de biliyoruz birisinin aldığını. Sürgüleri kim açtı diyoruz, kim? Bekir! Gel lan buraya.
Buyur beyim.
Sen bu gece kontrol etmedin mi ahırı?
Ettim beyim, etmem mi?
E kim yedi bu altı, kim?
Ben biliyorum kimin yaptığını. Gözlerimle gördüm.
Vallahi nasıl oldu anlamadım.
Sevinç. Kim yaptı bunu? Söylesene, kim yaptı bunu?
Sence kim yapmış olabilir? Tabii ki Zeynep. Yani görüyor musun yaptığını gider ayak.
Evet evet. Geldi saydı döktü. İçi soğumadı herhalde. Kör olasıca gitti bütün atlar.
Namık. Bekir. Gidin getirin şunu.
Dayı.
Sakın ha. Öldürür seni.